Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere CoinList'te ön satıştan bahsedeceğim. Bugün ön satışa katılacağımız proje arkadaşlar Project Galaxy. Ee, nasıl katılacağız? Testlerin cevaplarını vereceğim ve videoyu bitirmiş olacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve videonun açıklama kısmındaki Telegram kanalına gelirseniz arkadaşlar e, videolarını çekmediğimiz airdroplardan da faydalanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, CoinList'teki ön satışlara katılabilmek için CoinList'te bir hesabınızın olması gerekiyor. Sizler zaten daha öncelerde CoinList'ten on dolar ödül için burada hesap açmıştınız. Henüz burada hesabınız yoksa videonun açıklama kısmındaki e, üyelik linkiyle de hesabınızı açabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi üyeliğinizi açtınız, K Y C'nizi yaptınız arkadaşlar. K Y C yapmak genelde üç dakika ile on dakika arası sürüyor. K Y C'yi yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar dashboard kısmına tıklıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burada Active Now yazan bölümde gördüğünüz gibi Project Galaxy Token Sale yazıyor. Register Now diyorum. Arkadaşlar CoinList'te e, Galaxy'nin ön satış platformu açıldı. Hemen Türkçe'ye çevirelim, sayfa yüklensin. Türkçe'ye çevirelim. Evet, Proje Galaxy arkadaşlar Web üçte dijital kimlik bilgileriyle başarıya ulaşın. Son kayıt tarihi arkadaşlar on beş Şubat saat on iki U T C, yani Türkiye saatiyle on beş Şubat saat üçte bitecek bu. Satış da arkadaşlar on yedi Şubat saat yirmi birde olacak. Tek opsiyonlu bir satış gerçekleşecek arkadaşlar. Proje Galaxy önde gelen Web, Web üç kimlik bilgileri veri ağlarından biridir. Açık ve işbirliğine dayalı altyapı üzerine kurulu Proje Galaxy, Web üç geliştiricilerin ve projelerin daha iyi ürünler ve topluluklar oluşturmak için dijital kimlik verilerinde ve N F T'lerin yararlanmasına yardımcı olur arkadaşlar. Ee, sizler daha detaylı bilgiler için bu sayfaya gelip zaten oku-, okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Anahtar kelimelerle ilgili ve Galaxy kimliği ilgili birçok bilgi verilmiş. Satış detayları arkadaşlar, e, jetonun adı Gal olarak çıkacak. Galatasaray'la karıştırmayın. Gal olarak çıkacak. Satış dönemi, e, kayıt açılış tarihi arkadaşlar on Şubat'ta açıldı. Kayıt son tarihi on beş Şubat, biraz önce söylediğim gibi. Satış da arkadaşlar on yedi Şubat saat yirmi birde yapılacak. E, tokenlar arkadaşlar bir buçuk dolardan satışa sunulacak ve on dört Nisan iki bin yirmi ikiden itibaren on iki aylık haftalık doğrusal kilit açma olacak arkadaşlar. on milyon toplamda Gal jeton satılacak. Minimum yüz dolarlık, maksimum beş yüz dolarlık alabiliyoruz ve finansman yönteminde de Bitcoin, Algo ile Solana, Ethereum, U S D C ve U S D T ile alabiliyoruz arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Kanada, Güney Kore ve diğer bölgeler var arkadaşlar. Türkiye buna katılabiliyor. E, Tok ekonomisine bakacak olursak da ekosistemde arkadaşlar yüzde altı, erken benimseyen ödüllerinde yüzde iki verilmiş, halk indirimde yüzde beş, yani bizim bu katılacağımıza ve yine birçok destekçileri de verilmiş detaylar yine burada mevcut. Ee, ekosistemi arkadaşlar destekçilerine bakacak olursak dikkatinizi hemen çekecek Binance Smart Chain Ağı, CoinList, Polygon, E, Solana var arkadaşlar. E, blockchain olarak Ethereum, Polygon, Binance Smart, Avalanche, Fantom, e, Solana. E, yine büyük büyük borsaların destekçileri olduğunu görüyoruz. CoinGecko'yu da burada görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yine detaylarına bakmak isteyen arkadaşlarımız gelip burada bakabilir. Zaten büyüme destekçilerinde Binance Smart Chain'i, Coinbase Venture'ı ve Solana'yı görebiliyorsunuz. Takıma bakacak olursak arkadaşlar Harry Zeng var, Charles Wayne var. Ben bu kişileri tanımıyorum. Yine detaylarına bakmak isteyen arkadaşlarımız gelip bakabilir. Şimdi arkadaşlar bu ön satışa nasıl katılacağız? Ee, sizlere bunu göstereceğim. Şimdi üye ol butonuna tıklıyorum. Evet, burada başlamaya tıklıyorum arkadaşlar. Adımı seçiyorum ve devam ediyorum. Buradan ülkemi seçiyorum ve devam et diyorum arkadaşlar. Şimdi ben hemen burayı tekrardan İngilizceye çevireyim. Sevgili arkadaşlar, tek opsiyon olacak. Ee, normalde diğer ön satışlarımız iki opsiyonlu oluyordu. Bunda tek opsiyon olacak. Ben bundan sonra CoinList'in ön satışına katılırken sizlere detaylarını anlatacağım. Arkadaşlar, CoinList ön satışına katılmak tamamen ücretsiz. Çıkar ise alım yapıyorsunuz. Çıkmaz ise zaten yapacak bir şey yok. O yüzden rahatlıkla katılabilirsiniz. Yani burada çıkan coinler arkadaşlar genelde güzel yükseliyor. Güzel de kazançlar bırakıyor. Yani sizler zaten birçok YouTube kanalında da bunları izlemişsinizdir. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzun cevabı on milyon adet. İkinci sorumuzun cevabı arkadaşlar Users in the waiting room for the sale ile başlayan cevap arkadaşlar. Üçüncü sorumuzun cevabı Web üç olan seçenek arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı Bitcoin, Ethereum, U S D C, U S D T, Algo ve Solana. Ve arkadaşlar beşinci sorumuzun cevabı bir buçuk dolardan satılıyor ve maksimum beş yüz dolarlık alabiliyoruz. Altıncı sorumuzun cevabı arkadaşlar the users. Altıncı sorumuzun cevabı arkadaşlar A seçeneği. Yedinci sorumuzun cevabı coinlist nokta co. Sekizinci sorumuzun cevabı arkadaşlar the users account'la başlayan seçenek ve continue diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ön satışa katıldım arkadaşlar. altı gün dokuz saat sonra satış yapılacak. Sevgili arkadaşlar, CoinList'te toplamda bu ön satış için otuz bin kişiye dağıtım yapılacak. Belli bir bölümü karma puan olanlara, belli bir bölümde diğer normal kullanıcılara atılacak arkadaşlar. Öncelik sırasına davet edilme şansı için cüzdanınıza Galaxy N F T'lerle girin diyor. Ben bunu göstermeyeceğim çünkü bizler sadece bedava katılacağımız ön satışlardan bahsediyoruz. Sizlerin yapması gereken biraz önce gösterdiğim testleri cevaplamak ve bu ön satışa katılmak olacak arkadaşlar. Söylediğim gibi on yedi Şubat saat dokuzda yapılacak. Yine detaylarını okumak isteyen arkadaşlarımız satışa katılınca okuyabilir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.